Aha! Geç, geçen haftaki avrat değilsin diyen fenomen burada.
Ne oldu lan? O, o, o konuşan adam bu mu? Yürü lan.
Abla yerde koca koca parça, fabrikadan halka yerdeki parça yirmi lira. Alın alın parçalar, koca koca parçalar. Abla burada yirmi lira, yirmi lira.
Kardeş hayırdır sen benim, sen benim hatuna senden avrat olmaz demişsin.
Ne oluyor abi ya?
Hayırdır sen ne ayaksın lan?
Yok abi ben öyle bir şey demedim ya.
Ne?
Dedi.
Ne lan?
Ben ne dedim sen biliyor musun?
Ne dedi?
Ne dedin?
Dur açıyorum, söylüyorum.
Söyle bakayım.
Şaptan şeker olmazmış, koçtan kuzu doğmazmış. Anam doğru söylemiş, benden adam olmazmış. Ben böyle dedim abi ya.
Hani? Demiyor.
Yemin ederim. Dedi ya, videoda gördün ya.
Kardeşim bak adamın günahını alıyorsun bak. Öyle demiyor.
Abi cüzdanım düştü.
Başka bir şey söylüyor.
Abi cüzdanım düştü.
Ben sana ne dedim?